Herkese selamlar. Arkadaşlar yine bir zeytin budamıyla ilgili olacak. Benim kızdığım, sinirlendiğim bir alan oldu bugün. Bizden önce, daha önce buralı bir kişi budamış ve budamı da hiç hoşuna gitmemiş. Mal sahibini tekrar beni çağırdılar. Düzeltmeye geldik. Adam ucuz diye işçi getirmiş. O ucuz işçinin ne yaptığını görün. Ben şu ağacı tamamen bozmuş. Burada etek dallar vardı. Bu dalları bütün kesmiş gördüğünüz gibi. Bakın değerli kardeşlerim. Bakın buradaki, gel buraya, gel kameram çabuk gel. Bak burada gördüğünüz gibi burada güzel aşağı doğru inen dallar vardı. Onları kesmiş, çok etmiş ağacı. Gel buraya. Şu ağacın haline bak. Berbat etmiş. Bak şu ağaca bak. Bakın değerli kardeşlerim. Ağaç bir böyle bir böyle gitmiş. Adamın arasını öldürmüş. 20 senedir adamın verdiği emekler bir günde boşa gitti. Her zaman Orhan Usta'nın doğru sözünü unutmayın. 5 lira fazla verin, aklı başına ustaya verin. Malınızı batırmayın. Yine öbür tarafta göstereceğimiz ağaçlar var. Gel kamera. Ağacı tamamen öldürmüş. Bunları depoya bırakmış. Burada tek dalları kesmiş. Ne kadar saçma budam olduğunu gözünüzde görün. Ağacın bir tarafını yok etmiş, bir tarafını bırakmış. Gördüğünüz gibi. Gelin gidelim. Bunu da tepeye doğru bırakmış. Bunu da hiç almamış. Tamamen ölmüş, bitirmiş. Bak burada etek dalları toplamış, yukarı kaldırmış. Bunları kesmiş. Bunları kesmiş gördüğünüz gibi. Burada etek dalları vardı, kesmiş. Mahvetmiş. Adamın 20 senelik yetiştirdiği, verdiği emekle harcadığı paralar bir günde boşa gitti. Gel, bitmedi, daha bitmedi. Bunları toplamış. Kavak ağacımı yukarı kaldırmış. Gördüğünüz gibi bakın. Ağacı sanki bahçeye yapıyor, öldürmüş. Gel, bitmedi. Bakın değerli kardeşlerim. Dikkatle bunu izleyin. Bak dikkatle izleyin. Bak burada bu ağaç. Geç kamera, ileri geç. Yukarı çık, yukarı çık. Yukarı çık, olmadı. Bak. Bu ağaç buradadır. Değerli kardeşlerim, kamerayı çevir bana. Şimdi bu ağaç kesilir mi? Kesilecek olan şu, ileri git. İleri git kameram. Bakın şu, bu kesilecek. Bu kesilecek. Bu ağaç kalacaktı bak. Adam gelmiş burada şu işe yarayan en güzel ağaç olacak.
Malı kökünden kesmiş. Aslında ağaç olacak, şemsiyeyim gerilecek ağacı kesmiş. Bütün mal sahiplerine söylüyorum. Çoğuna hak oluyor. İyi oluyor. Neden? Bir aklı başına usta diğer ustalardan 100 lira fazla gidiyorsa, 5 lira fazla gidiyorsa ona 5 lira fazla para vermemek için ucuz işçi götürüyor. İşte ucuz işçinin yaptığı durum bu. Yaptığı durum bu. Kardeşim, kim olursa olsun, ister benim kardeşim de olsun mal sahibi. İşçilikten kaçmayın. Aklı başına usta götürün. 5 lira fazla olsun. Malınız 20 sene geriye kalmasın. 5 sene daha beri gelsin. Ağaçlarınız daha çabuk, çabuk büyüsün. Üretimi daha çabuk versin. Ya gördünüz işte, gördünüz. Böyle ağaç olur mu ya? Böyle ağaç olur mu ya? Böyle ağaç olur mu? Gel kameram geriye çık. Şu ağacı gördüğün şu ağaca bak. Bak bu ağacı ben budadım, çeki düzen verdim. Arada kalmıştı bunlar. Bu ağaçlara çeki düzen verdim. Bak bugün geldim ben. Öbür adam bizden önceki budayamamış, mal sahibi bıraktırmış. Çok yanlış yapmış. Değerli kardeşlerim, şimdi ileride benim budadığım yerler var, onları göstereceğim size. Ağacı
İşte farkı görelim. Orhan Usta'nın budamı işte budur.
Değerli kardeşlerim, budam bu şekil olur. Biraz uzaktan alalım, ağacın tam görüntüsünü al. Ağacın hangi tarafından baksan terazi gibi şemsiye gibi gerilmiş. Dallarda birbirine sürtüşen yok. Kartal kanadı gibi gerilmiş. Gerçek orijinal budam, zeytin budamı budur. Bunun dışındaki budamlar budam değil.
Birinci sınıf orijinal zeytin budamı işte bu şekil olacak.
Ağaç her zaman söylediğim gibi milli terazi gibi olacak. Böyle gerilecek, şemsiye şeklinde olacak. Ağacın bir tarafından çok bir tarafından azaldığın zaman bir tarafın sıcak vurur, bir tarafın soğuk vurur, üretim alamazsın. Videomu sonlandırırken söylüyorum mal sahiplerine. Uyanık olun, doğru olun. 5 lira fazla verin, aklı başta usta yaptırın. Allah'a emanet olun.